Sabah 5 Kulübü. Sabahlarını kucakla, hayatını güzelleştir. Efsanevi liderlik ve üst düzey performans uzmanı Robin Sharma, güne sabah 05'te başlamaya dayalı bir konsepti danışanlarının üretkenliklerini en üst seviyeye çıkarmalarına, en sağlıklı hallerine ulaşmalarına ve her şeyin karmaşık bir hal aldığı bu çağda dinginliklerini korumalarına yardımcı olan devrim niteliğinde bir sabah rutininden yola çıkarak 20 yıl önce bu rutini yaratmıştır. 4 yıllık titiz bir çalışma sonucu ortaya koyduğu bu kitabında sayısız insanı destansı başarılara ulaştırırken bir yandan da daha mutlu, üretken ve canlı kılan erken kalkma alışkanlığının nasıl benimsenmesi gerektiğini içinizi ısıtacak bir dostluk hikayesiyle birleştirerek adım adım açıklıyor. Hayatlarında tıkanıp kaldıkları bir dönemden geçmekte olan iki yabancının önce birbirleriyle sonra da gizli akıl hocaları haline gelecek sıra dışı bir milyarderle tanışmalarıyla başlayan bu büyülü ve şaşırtıcı hikaye size şunları öğretecek. Büyük dahiler, iş dünyasının devleri ve gelmiş geçmiş en bilge insanlar tarafından benimsenen ve büyük başarılar getiren bir sabah rutini. Aranızda kaç kişi sabah erken kalkıyor? Yani yıllardır. Ben zaten günde 3 saat uyuyan birisi olarak. Hı? 24 saatte 3 saat. Sabah erkenden ilhamla, kararlılıkla ve günü maksimum kazançla geçirme arzusuyla dolmuş bir şekilde uyanmamızı sağlayacak özel bir formül diyor. Günün en dingin saatleri olan sabah saatlerinden egzersiz, yenilenme ve kişiselgelişim amacıyla faydalanmamızı sağlayacak bir yöntem. Çoğunluğun hala uykuda olduğu bir saatte uyanmanızı kolaylaştıracak, size düşünmeniz, yaratıcılığınızı ortaya koyabilmek ve güne telaşla başlamak yerine huzurla başlayabilmeniz için zaman kazandıracak nörobilim temelli bir uygulama.
Daha zengin olmanın, dünyada daha fazla etki yaratmanın, en iz bırakan bir yaşam sürmenin tadını çıkarabilmeniz için yeteneklerinizi ve hayallerinizi dijital dikkat dağıtıcılardan ve önemsiz günlük işlerden korumanızı sağlayacak taktikler. Hem bir ustalık çağrısı hem daha deha düzeyinde üretkenlik için bir kılavuz, hem de harika bir yaşam sürebilmeniz için size eşlik edecek bir başucu kitabı olan Sabah 5 Kulübü hayatınızı her açıdan değiştirecek sonsuza dek. Sabah 5 Kulübü, Ferrari'sini satan bilgenin yazarı Robin Sharma. Bu adamın şeyine gitmiştim. Conrad Otel'e gelmişti çok yıllar önce. Bayağı 20 yıl önce falandı herhalde. Ferrari'sini satan kaç senesinde çıktı o kitap? O zaman tanıtımla ilgili gelmişti. 20 yıl olmamıştır ama. Şunu söylemek istiyorum. Ben de bilimsel bir yerlerde okumuştum. Beyindeki gri hücreler öğrenmekle ilgili, hafızayla ilgili algının açılması <clears throat> gökyüzünde tam gün ağarırken o ağarma kısmında, ağarmadan az önce alacakaranlık sınırında, alacakaranlıktan hemen sonra atmosferde beyindeki gri hücreleri uyandıracak olan bir enerji alanı açılıyor. Burası önemli. Yani onun için sabahleyin erken saatte çocuklar da mesela eğer ders çalışacaksa, bazı çocuklar içsel olarak, güdüsel olarak bilir bunu. Akşam ders çalışarak yatar, gece 11'de iyidir mesela. 11'de bir şeyleri öğrenerek üstüne yatmak, uyumak. Sabah uyanır uyanmaz erken saatte uyanmak, 4:30-5 civarı. Aslında o tam da sabah ezanına denk geliyor işte. Hani kış, yaz tarifesi. Şurada bakayım. Neredeyiz? Boşuna değil o ezan saatleri. Ben de çocukluğumdan beri kalmıştır mesela. Ben çocukken Sevgili babamın babası bize geldiğinde aynı odada kalırdık. Canım dedeciğim, Allah rahmet eylesin. <clears throat> Çok tatlı bir insandı. Çok da bilgiliydi. Sabah o saatlerde kalkar, işte abdestini alır, duşunu alır, abdestini alır. Sonra namazını kılar. Sonra kültür fizik hareketleri yapardı, egzersiz. Hayatı boyunca hiç kilo aldığını görmedim. Hep fitti, hep şöyleydi. <clears throat> Sabahları o kültür fizik hareketleri şöyle, yani mutlaka bedenini esnetir, kollarını, bacaklarını. Hani namaz kılmanın dışında ona ne yapıyorsun? Yani konuşmaya başlayıp da öğrendiğim hani ne yapıyorsunun cevabı buna kültür fizik denir çocuğum. Sen de yap. Hadi kalk benimle yap derdi. Ben de kalkardım, üşenmezdim. Onunla birlikte geçerdim küçücük bedenimle. Dedem ne yapıyorsa onu taklit ederdim böyle falan. <laughs> Sonra üzerine bana karşı çok şefkatliydi. Karnım ağrınca karnımı ovalardı. Paşa çayı yapardı, çayımı karıştırırdı falan. Sonra mesela derdi ki her gün 7 zeytin yiyeceksin. 7 zeytin yemek çok önemli. Sonra zeytinle ilgili bir tarih kitabı okuduğumda zeytinin faydaları, zeytinyağı falan, zeytinyağla ilgili bir kültürel tura katılmıştım. Orada anladım. Yani günlük 7 zeytin hem o bedenin zeytinin yağına ihtiyacı olan yağı, hem zeytin çok faydalı, kutsal bir yiyecek. Böyle yani işte mesela bir şey 40 kere çiğneyeceksin derler ya, 40 kere çiğnerdi. Gerçekten o yemeği 40 kere çiğnerdi. Hızlı yeme derdi bana. 40 kere çiğne, 40 kere çiğne. Ama çok uzun bir süreç. Düşünsenize 40 kere çiğniyorsunuz. Bir şey attım ağzıma bak. Bir sayın bayağı olsun. Bayağı öğütüyorsunuz yani. İyicene öğütülmüş oluyor yiyecek.
Ama şimdi bakıyorum ne kadar bilgeymiş. İşte bir söz söyleyeceksen 9 kere yutkunacaksın, öyle konuşacaksın. Bir şey çiğniyorsan 40 kere çiğneyeceksin, 7 tane zeytin yiyeceksin, kültür fizik yapacaksın. Her gün kitap okuyacaksın, her gün erken kalkacaksın. Günde mutlaka en az 1 saat yürüyüş yapacaksın. Kalkardı, yürüyüşünü yapardı. Yani onun üzerine kravatını dikilmiş, terziden dikilmiş takım elbisesini çok düşkündü. Babam ona benzememişti. Babam rahat giyinen bir insandı. Hiç babasına benzememişti yani. Spor giyinmeyi severdi. Rahatına düşkündü. Ama dedem ceketi, kravatı, burasında mendili, o da yetmez. Her gün çiçekçiye rastlarsa bir tane kırmızı karanfil. Cumhuriyet adamıydı.